Merhaba arkadaşlar. Ee, yine bugün bir genel muhasebe derslerinde birlikteyiz. Ee, size bugün mal maliyetinin hesaplanması ve mal maliyetinin hesaplanırken bunun muhasebe kayıtlarının nasıl yapılacağı konusunda belirli ipuçları e, sizlere vereceğim. Ee, kısa bir dersimiz olacak. Ee, bu dersimizde sizinle beraber işleyeceğiz. Şimdi burada bilmemiz gerekenler var. Mal satan işletmeler için en önemli konu işletmenin sattığı mallardan ne kadar kar ve ne kadar zarar elde ettiğidir. Günümüzde işletme yöneticileri günlük kar veya zararın anında görmek isterler. Kar veya zararın tespit edilmesi için günlük satışların yanında sattıkları malların maliyetinin ne kadar olduğunu bilinmesi gerekir. Tabii arkadaşlar bilgisayarlı muhasebe programları var. Birçok program. Ee, kanalımızda bunlardan da bahsettik. Ee, bunu görmek istedikleri zaman muhasebeciler tabii ki malların maliyetini sürekli alış ve satışlar arasındaki farkı görebiliyorlar. Şimdi burada esas olan şu, biz iki tane iki farklı envanter yönteminden bahsedeceğiz. Şimdi bazı işletmeler sürekli envanter yöntemini kullanır. Bu sürekli envanter yöntemi nedir? Diyelim ki her mal sattığınızda o malın maliyetini stoklarınızdan düşersiniz. Şimdi bazı işletmeler için bu kolaydır. Aldığı sattığı ürün çeşidi çok fazla değildir. O yüzden her mal satım kaydından sonra ne yapar? Maliyetten düşer. Örneğin diyor ki araba alım ve satım işleriyle uğraşanların muhasebe kayıtlarının anında maliyet ve satış kaydı yapılabilir. Çünkü çeşit az. Yani giren ürün çeşidi araba, arabanın marka modeli vardır. Böyle günde yüzlerce de araba giriş çıkışı yok. O yüzden sürekli envanter yöntemi kullanılabilir bunun için. Bir bakalım arkadaşlar. Satılan mal maliyetinin muhasebe kaydı şu. Diyor ki altı yüz yirmi bir satılan ticari mal maliyeti hesabı borçlandırılır. Bu giderdir. Neden? Çünkü biz bir malı alırken o mala ödediğimiz ve o malı depomuza getirip satıncaya kadar yüklendiğimiz tüm giderler bizim maliyetimizdir. Ve bu hesabı borçlandırırken yüz elli ticari yüz elli üç ticari mallar hesabını alacaklı kaydederiz. Çıkış var çünkü biz bu malı sattık. Sattığımız bu malı diyelim ki on liraya aldık, on beş liraya mal ettik. Bunu on beş lira satılan ticari mal maliyetini atarız. yüz elli üç ticari mallar hesabını da alacağına on beş bin lirayı işlediğimiz zaman iş biter. Yine burada da açıklama var. altı yüz yirmi bir satılan ticari mal maliyeti hesabı borçlu, yüz elli üç ticari mallar hesabı alacaklı. Şimdi kayıtlarına bakalım. Diyor ki araba alım ve satımla uğraşan A işletmesi iki yüz bin T L değerindeki bir arabayı üç yüz bin T L değerinde satıyor. Şuna da K D V'sini de elli dört bin yapalım. elli dört, üç yüz bin lira artı elli dört bin K D V ile üç yüz elli dört bin liraya peşin satıyor. Şimdi bunun muhasebe kaydı nasıl olacak? Şimdi kasamıza giren para üç yüz elli dört bin lira.
Evet, yurt içi satışlar hesabımız üç yüz bin lira. Bunun K D V'si de elli dört bin lira. Yani kasamıza toplamda üç yüz elli dört bin lira girdi ama tamamı bize ait değil. Bu bize ait olan kısım altı yüz yurt içi satışlar hesabına takip ediyoruz. üç yüz bin lira ve elli dört bin lirada hesaplanan K D V'si var. Bunu da devlete ödeyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bizim satışımız üç yüz bin liraydı. Biz bu malı kaç liraya aldık? iki yüz bin liraya aldık. Doğru mu arkadaşlar? Biz bu malı iki yüz bin liraya aldık. Şöyle bakalım. iki yüz bin liraya aldık. üç yüz bin liraya sattık. Bizim karımız ne kadar? üç yüz bin lira. O yüzden bizim bu malın maliyeti ne kadar? iki yüz bin lira. Geleceğiz. altı yüz yirmi bir satılan ticari mal maliyetini iki yüz bin lira işleyeceğiz. Ve stoklarımızdan iki yüz bin liralık rakamla düşeceğiz. Yani biz e, ne yaptık? üç yüz bin liraya sattık ama biz bu malı iki yüz bin liraya mal etmiştik. Aradaki yüz bin lirada işletmenin ne oldu? Karı olmuş oldu. Evet, sürekli envanter yönteminde her mal satış kaydından sonra şu aşağıdaki kayıt mutlaka yapılır. Biz bu olaya sürekli envanter yöntemi diyoruz. Bunu ne yapmayalım? Unutmayalım. Evet arkadaşlar, bir işletmenin ticari maldan elde etmiş olduğu kar nedir? altı yüz yurt içi satışlarla altı yüz yirmi bir satılan ticari mal maliyeti arasındaki olumlu farka biz ne diyoruz? Kar diyoruz. Olumsuz farka da zarar diyoruz. Yani altı yüzdeki satışlarımız altı yüz yirmi birden büyükse kar ettik. altı yüzdeki satışlarımız altı yüz yirmi birden küçükse biz zarar etmişiz diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada aralıklı envanter yönteminden bahsedeceğim. Çünkü bazı işletmelerde satılan malın maliyetinin ne kadar olduğunu tespit edilmesi oldukça zordur. Bazen imkansız duruma geliyor. Çünkü bu tür işletmelerde çeşit çok, giren e, stok depolara ve stoklara giren mal çeşidi hem çok hem de çeşit çok hem de sayıları fazla olduğu için bunları tespit etmekte e, işletmeler sıkıntı yapıyor. Bunun için bir formülümüz var. Muhasebeciler genelde bu formülü kullanarak bunu yaparlar. Şimdi aralıklı envanter yönteminde e, yıl sonunda bu işlem yapılır. Ne yapar? Her işletme mutlaka karşılaşmışsınızdır. Özellikle büyük firmalar, Teknosa, MediaMarkt veya e, büyük Migros, e, Carrefour'sa gibi yerlere gittiğinizde yıl sonunda, yani Aralık ayının sonunda ellerinde cihazlarla sayım yaptığını görürsünüz. Bu sayımı niye yapıyorlar? Malların maliyetini tespit edebilmek için, yani karlarını, zararlarını belirtmek için. Şimdi aralıklı envanter yönteminde satılan ticari malın maliyetinin formülü şudur. Şuraya şöyle geçelim.
Diyelim ki şuraya büyük harfle satılan ticari mal maliyeti. Bunu da kırmızıyla çizelim. Evet, satılan ticari mal maliyeti nasıl bulunur? Satılan ticari mal maliyetini bulabilmek için dönem başındaki e, ticari malların tutarları hesaplanır. Ve bu tutar dönem içindeki alışlarla toplanır. Yani dönem başı mal mevcudu artı dönem içi alışlar. Bunlar toplandıktan sonra sayım yapılır. Sayımda depoda ne kadar malımız varsa buna da dönem sonu mal mevcudu deriz. Bu iki rakamı dönem sonu mal mevcudundan çıkarttığımız zaman ortaya satılan ticari malın maliyeti gelir. Yani formülümüz şu: dönem başı mal mevcudu artı dönem içi alışlar eksi dönem sonu mal mevcudu. Yani envanter sayım sonucu. Bunun sonucu da bize satılan ticari mal maliyetini verecektir. Evet arkadaşlar, yine örneğimizde devam edelim. Diyor ki Yıldız İşletmesi bir bir iki bin sekiz tarihinde işletmesinde, şu rakamları biraz büyütmüştük, bunu unutmuşuz. on bin T L mal olduğu tespit edilmiştir. Yıldız İşletmesi iki bin sekiz yılındaki mal alışları da yirmi bin T L'dir. Yani bizim iki bin sekiz yılı başında on bin T L'lik depolarımızda mal varmış. iki bin sekiz yılı içerisinde de ne yaptık? yirmi bin T L değerinde mal almış olduk. Diyor ki Yıldız İşletmesi otuz iki, otuz bir on iki iki bin on sekiz tarihinde yapılan sayım sonucunda deposunda beş bin T L'lik malın kaldığını görmüş. Yani depomuzu saymışız. Depomuzda beş bin T L'lik mal var. Dönem başı on bindi. yirmi binde mal aldık. otuz bin oldu. Depomuzu saydık. Depomuzda da beş bin T L'lik mal olduğunu gördük. Şimdi formülde yerimize koyuyoruz. Dönem başı mal mevcudumuz on bin. Dönem içindeki alışlarımız yirmi bin. Toplamı otuz bin lira. Depolarımızı saydık. Depolarımızda envanter sonucunda beş bin T L'lik mal kaldığını gördük. otuz binden beş bini çıkarttığımızda yirmi beş bin lira rakamına ulaştık. Bu rakam nedir? Bizim sattığımız ticari mal maliyeti yirmi beş bin lira. Muhasebe kaydımızı da hemen şöyle atarız. altı yüz yirmi bir satılan ticari mal maliyeti yirmi beş bin lira. Bunu gider olarak işledik. Ee, gelirlerden düşecek ve stoklarımızdan bu yirmi beş binlik rakamı düşeceğiz. yüz elli üç ticari mallar hesabı yirmi beş bin lira. Ne yaptık arkadaşlar? Depolarımızı saydık. Envanter sonucunda satılan ticari mal maliyetini tespit ederek karımızı, zararımızı hesaplayacak duruma geldik. <clears throat> Şimdi muhasebe bürolarında farklı uygulamalar var. Ben o uygulamalara girmeyeceğim. Hep hocamız Ahmet Çalışkan'a örnek veririm. İşin içine girince öğrenirsiniz. Muhasebeciler bu mal tespitinde farklı bir takım yöntemler mükellefi koruma adına yapabiliyor. Siz de mesleğin içerisine girdiğiniz zaman bu yöntemleri kendiniz öğreneceksiniz. Neyi nasıl yapıyorlar, niye yapıyorlar, hangi amaçla yapıyorlar. Ha ben anlattığım şey nizami olan bu. Yani nizami olarak e, aslında her insanın, her muhasebecinin, her mükellefin, her vatandaşın vergi konusunda dikkat etmesi gereken olay bu. Çünkü e, vergi nedir arkadaşlar? Vergi okulların, yolların, köprülerin, yani elektrik, su, ulaşım gibi tüm hizmetlerin yapılabilmesi için devlete ödenen paydır. O yüzden bu vergi konusunda ben her zaman anlatırım. Dürüst muhasebeci, dürüst mükellef, dürüst vatandaş ve dürüst insanlar. Ve böyle olursak hiç kimsenin de farklı yol, yollara başvurmadığını düşünürsek arkadaşlar, ülkemizde her şey daha güzel olacaktır. Hani bazen e, yurt dışında işte hizmetler böyle güzel, şunlar böyle güzel yapılıyor, şunlar böyle güzel yapılıyor diyoruz ama benim bu anlatmış olduğum olaylara oradaki insanlar e, azami derecede dikkat ediliyor. Vergi denetmenleri bu denetim işini çok ciddi bir şekilde yapıyor ve e, vergi kaçırmak isteyen, devlete zarar uğratmak isteyenlere çok ciddi cezalar geliyor. Ve o yüzden de hani bu beğendiğimiz Avrupa şöyle güzel, böyle güzel diyoruz ama bu adamlar da vergisini ödüyor arkadaşlar. Siz vergi ödemezseniz, vergi kaçırırsanız, vergi kaçırana yardımcı olursanız ne olacak? E, tabii ki bir takım hizmetler de yürümeyecektir. O yüzden benim ilk hedefim işleri nizami yapan muhasebeciler yetiştirmek, e, işleri gerçekten hem kendini, hem yurttaşını, hem kardeşini, hem devletini seven e, vatandaşlar, e, insanlar, yurttaşlar, ne derseniz, ismine ne koyarsanız koyun, o tür insanlar yetiştirerek devletimizin ve bizim azami derecede tüm hizmetlerden faydalanmamızı sağlamak. Benim anlatmış olduğum bu nizami yöntem. Benim bu dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Bugünkü dersimizin de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.